Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, AK Parti İl Kadın Kolları Teşkilatı'na 8 yıllık yatırım ve projeler ile hedeflerini anlattı. Sunum eşliğinde 2014 ila 2022 yılları arasındaki yatırım ve projeleri anlatan Başkan Mahçiçek, ev sahipliğini yapacakları EXPO 2023 ve yeni projelere ilişkin bilgiler verdi.
Hanımefendi kardeşlerimizle Expo alanında buluşalım. Hem bu Expo neymiş, neler yapmış, onları bir gösterelim. Hem de son 8,5 seneden bu yana neler yapmışız, ne hizmetler yapmışız. Onlarla ilgili kısaca sizleri bilgilendirelim istedik. Önlerinizde kitapçıklarda da var. Nereye ne yaptığımız mahalle bazında hem de. Hangi mahalleye neler yapmışız, ne kadar para harcamışız. Biliyorsunuz nüfuslarına göre gelir elde ediyoruz. Ne kadar nüfuslarından gelir elde etmişiz ama ilave olarak ne kadar harcama yapmışız. Orada tüm bilgiler var. Ulaşım sektörümüze toplamda 1 milyar 308 trilyon, 373 trilyon harcamışız eski parayla. Yani 1 katrilyon 373 trilyon. Sadece ulaşıma bak. Spor sektörüne 65 milyon harcamışız. Eski parayla 65 trilyon. Eğitim ve kültüre 85 milyon. Sosyal yardımlara 34 trilyon. Sonuç olarak bakın, esas önemli olan bura. 2014 ila 2022 yılları arasında İller Bankası'ndan nüfusumuza orantılı olarak 1 katrilyon 91 trilyon lira kaynak almışız. Buna ilave olarak 950 trilyon, yani 950 milyon da kendimiz, belediyemiz kaynak üretmiş. Toplamda da 2 katrilyon 41 trilyonluk hizmet yapmışız. Yani neredeyse devletten aldığımızın yarısı kadar belediyemiz de kaynak üretmiş ve toplamda 2 katrilyonun üzerinde hizmet yapmışız.
Sıcak ve samimi bir ortamda partililerle sohbet eden Başkan Mahçiçek, hayata geçirdikleri birbirinden önemli yatırımlarla 12 Şubat'ın çehresini değiştirdiklerini kaydetti.
Aslında bunlar rekor, rekor. Gerçekten rekor. Biz millet olarak çabuk unutuyoruz. 2014'te geldiğimizde, köylere gittiğimizde çocuklarımız o naylon terliklerle çamurların içindeydi. Bugün artık çamura basılacak bir alan yok. 62 tane köye kültür evi yapmışız. Kültür evi. Köye.
O caminin 7 tane okul yapmışız. Bakın bunlardan 2 tanesi lise, kalanları da ortaokul. Bunlar İmam Hatip Okulu. 7 tane. Yurtlarıyla beraber.
Başkan Mahçiçek daha sonra heyetle birlikte deniz ve sette projesini yerinde inceleyerek bilgiler verdi.